Arkadaşlar selamlar. Bu videoda sizlere e, nasıl ayna logo yapılır onu göstereceğim. Tabii ki videomuza geçmeden önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. E, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yakında da şartlı pekim geliyor. Zaten bunu YouTube kanalımda paylaşacağım. bir iki haftaya <laughs> gelebilir diyebilirim veya belki de haftaya. Haftaya çarşamba saat beşte yayında olur. Aynı zamanda Instagram hesabımda takip ederseniz oradan da bilgiler, duyuruları ulaşabilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim. Tabii ki e, ilk Pixellab'ı açtığınızda böyle bir ekran gelecek. E, şuradan şuna basarak e, şimdi yazacağız ismimizi. İsmimizi değil de e, ilk harfinizi yazabilirsiniz. Ben e, bu videoda R harfi yapacağım. Siz, sizin isminize göre de değişir bu. E, R harfini şöyle büyütüyorum arkadaşlar. Aynı zamanda şöyle kenara alalım. Aynısını, aynısını zaten sol tarafa alacağımız için. Şimdi fontumuz aslında her şey fonttan ibaret. Bunu siz de yapabilirsiniz aslında. Ama YouTube'da fazla olmadığı için, yani bir iki tane video olduğu için o yüzden gösteriyorum bu videoyu. Arama kısmına arkadaşlar tıklıyorsunuz ve e, fontumuzun ismi şuydu, evet, Amazon yapıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar benim şu an burada ekranda gördüğünüz şey bayağı çok olduğu için e, ben size söyleyeceğim. Bu fontun linki açıklamalar kısmında mevcut. Şimdi e, bu fontu seçtik. Tabii ki fontun sol tarafı da var. Bunu da görmek için padding kısmından bunu şöyle arttırıyoruz. sekiz yaptık. Bunu şöyle sekiz yapalım. sekiz yaptık bunda. Ee, bu böyle oldu. Şimdi bunu biraz daha büyütüyoruz. Fonttan dolayı küçüldü. Bunu sol tarafa alıyoruz. Bundan aynısını kopya yapıyoruz. Kopya. Sonra en sağ tarafa geliyoruz arkadaşlar. üç D R T diyoruz. Tam okuyamadım. Bunu eksi yüz seksen yapıyoruz. Tik işaretine basıyoruz. Ee, şunu açıyoruz. Aynısını sola alıyoruz biraz farklı. Gördüğünüz gibi, ama bunları ortalamamız lazım. Bununla bunu birleştirelim. Her zamanki gibi birleştir. Evet, ortalayacağız çünkü. Sonra şunu, pardon, şunu kapa. Sonra bunu ortala. Ortaladıktan sonra büyütüyoruz. Ee, video gitti. Tekrardan şey yapıyorum. Arka planı transparent yapıp kaydedeceğiz. Ee, image diyoruz. Save to Gallery dedikten sonra kaydoluyor. Şimdi e, kaydettikten sonra P S Touch'a geçelim arkadaşlar. Şimdi P S Touch'u açtınız. Bu artı kısmından geliyorsunuz. Blank Document kısmından e, üst tarafı bin yapıyorsunuz. Yani bine binlik bir dosya açıyorsunuz aslında.
Tik işaretine basıyoruz. OK diyoruz. Şimdi böyle bir ekran karşıladı bizi. Artı kısmından Photo Layer, Photo Library diyoruz. Ve Pixellab klasörüne giriyoruz. Şuradan. Ee, tıklıyoruz. O Pixellab klasörüne zaten neyi kaydedip kaydetmediğinizi gösteriyor. Sonra buraya koyuyoruz arkadaşlar. Tik işaretine basıyoruz. Şimdi sizin belki göremiyor olabilirsiniz. Arka tarafı siyah yaparsam daha iyi görürsünüz. Gördüğünüz gibi. Şimdi ilk başta ne yapacağım? Benim mouse'um var diye e, şey yapmayın. Üzülmeyin.
Yani adamın mouse'u var. Tabii yapar öyle şeyler.
Demeyin. Şimdi ben size e, mouse'unuz olmasa bile na, nasıl bir şey yapabileceğinizi göstereceğim yapacağım işleme. Buradan Show Pointer'a tıklayarak elinizde de bir mouse'la yapabilirsiniz. Benim mouse'um olduğu için hafif şöyle elimle yaklaştırıyorum. Mouse'umla şuraya tıklıyorum. Basılı tutarak şöyle karşıyı seçiyorum aynı şekilde. Sonra biraz şöyle uzaklaştırıyorum. Ee, şuradan şuraya tıklıyorum bu sefer. Sonra oraya yakınlaştırıyorum. Ee, şuraya doğru dümdüz bir şekilde indiriyorum. Şöyle. Sonra hafif bir uzatma yapıyorum şöyle. Ee, şu tarafa doğru çek çekme bir şey yapıyorum. Çekiyorum şöyle ortaya doğru. Sonra sol tarafa alıyorum arkadaşlar. Şu tarafa çekiyorum. Şöyle düz olma şartıyla. Çektikten sonra e, şuraya kadar e, uzanacak bir şekilde şöyle düz bir şekilde büyük yaptığım farkındayım. Bunu sonradan düzelteceğim. Böyle seçmiş oldum. Gördüğünüz gibi siz daha güzel yapabilirsiniz bu arada. E, bunu şöyle e, hafif arkadaşlar sola alıyorum. Tamam, oldu. Güzel oldu. Sonra arkadaşlar boş kısımdan Empty Layer diyorum. Ek araçlar menüsünden Fill Stroke'a geliyorum ve siyah seçili olması lazım. Tik işaretine basıyorum. Umarım anlamışsınızdır o kısmı. Sonra böyle bir katman elde ediyoruz. Şimdi boşluk kısmına basalım. Şimdi yaptığımız amaç nedir şu kenarlardaki? Ben bunu kapadığımda arkası böyle gözükecek. Gördüğünüz gibi eşit bir şekilde şuraları eşit yapmanız önemli. Ee, sonra böyle yapıyoruz arkadaşlar, kapatıyoruz. Sonra arkadaşlar ben bir de buna e, stroke vermem lazım. Sonra geliyorum buna. Ek araçlar menüsünden Fill Stroke'a geliyorum. E, Type'ı stroke yapıyorum arkadaşlar. Ve rengi de e, rengi ister, ne isterseniz, mesela logonuz eğer kırmızı isterseniz kırmızı yapabilirsiniz. Ben e, mavi yapacağım. Şöyle açık bir mavi, e, biraz daha açabiliriz. Evet. İsterseniz gradient da verebilirsiniz arkadaşlar. E, Bu sizin tercihinize kalmış. Şu kısımdan da e, P X'ini ayarlayabilirsiniz. Genellikle şöyle beş falan kullanıyorlar. Böyle bir ayna logo yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunu aynı şekilde maskot logo diye e, geçenleri gördüm ama bu maskot logo değil. Bazı kanallarda maskot logo diye görmüştüm. Ama maskot logo değil, dediğim gibi ayna logo. Böyle e, kolay bir şekilde logo yapabilirsiniz. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle. Bay bay.